Bekle beni, bekle beni, bekle beni geleceğim.
Bekle beni. Bekle.
Bekle beni, bekle beni, bekle beni geleceğim.
Bekle beni adam. Kıyamet kopsa da sana geleceğim. Bekle. Yıllarca haber alamasan bile bekle. Baharda yanında biteceğim. Aylar, yıllar geçse, takvimler yapraklarını bir bir götürse de bekle. Senin kapına papatyalarımla geleceğim. Geleceğim. Suları çekseler de, yolları yıksalar da, bir tek sana geleceğim. Kızıp sinirlenme sakın. Ferhat gibi, Şirin gibi, dağları yarıp geleceğim. Yağmurlar yağsa, şimşekler çaksa, dünya yıkılsa üzerime, altında kalsam da, sana olan aşkımla geleceğim. Unutma sakın, sakın unutma. Seni çok seveceğim, seveceğim. En mutlu halimle o diyardan seni alıp, sessiz sedasız kimselerin olmadığı, denizin olduğu ve kuşların dans ettiği diyarlara götüreceğim. Geleceğim diyorum. Sen bekle. Özlemimle yanıp kavrulsan da bekle. Tüm sevdalıları kıskandırıp kalbimin en güzel attığı yere geleceğim. Sana geleceğim. Olur olmaz yerlerde, olur olmaz duraklarda, düşünmeden attığım adımlarla bekle. Sakın vazgeçme. Arada umutsuzluk biriktirme. Son nefesimi yanında vereceğim. Yanında vereceğim. Ve ne olursa olsun, her zaman, ama her zaman seni seveceğim. Seni seveceğim.
Kimseler beklemezken beni, yalnız sen olsan bekleyen beni. Bekle beni adam, bekle ki sana gelebileyim. Bekle ki gelebileyim. Bekle beni, bekle.
Bekle beni, bekle beni, bekle beni geleceğim. Bütün gücünle bekle, karlar tozarken bekle, ortalık ağrırken, kimseler beklemezken, ortalık ağrırken, kimseler beklemezken, soluk sıkıntılarla ağırlaşan yağmurlar içinde.